Yahya. Bir şey soracağım sana.
Sor.
Bu tesbih. Biliyorum babanın tesbihi ama bu mesela özel üretim bir şey mi? Yani bir tek babanda mı vardı yoksa başkasında da olabilir mi?
Özel öğretim. Bu tespitten başka yok.
Bir bakabilir miyim? Yani bu Muharrem amcanın diyorsun. Kesin.
Evet Derya, babamın da. Niye soruyorsun bunları?
Şey gibi...
Ne gibi?
Çocukluktan hatırladım herhalde, ondan merak ettim.
Eyvallah.
Sen babamın yanında mıydın?
Evet.
Ne arıyordun orada?
Belamı.
<laughs> Bulmuşsundur o zaman.
Buldum buldum. Bulmam mı? Hüseyin Hoca'nın kızı Büşra. Akşam bana istemeye gidiyoruz birlikte. Cümlemize hayırlı olsun. Ne diyeyim?
Vay vay vay. Derya Hanım burada mıydınız ya? Bravo. Vallahi size bugün bravo. Hayır anlamıyorum ki. Ne istiyorsun benden? Niye geldin kızım buraya? Ben zaten yıllardır şurama soktuğum bıçakla yaşıyorum ben. Yetmedi defalarca defalarca çevirip durdun o bıçağı, ona da eyvallah. Ama bu gece kendini açtın sen ya. Ciğerimi söküp yedim benim. Haram zıkkım olsun sana.
Beter ol.
Ne beter ol, ne beter ol ya. Niye bana böyle davranıyorsun kızım sen? Beni ortada bırakıp giden sensin, terk eden sensin. Yukarıdaki o baban olacak adama söyleyemeyen sensin.
Söyledim gerizekalı.
Neyi söyledin?
Babam biliyor.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Gidemezsin. Baban neyi biliyor? Bizi mi anlattın? Ne dedi? Niye terk ettin o zaman? Beni anlat, anlat, anlat.
Sana geldim Yahya. Babamla konuştum, koşa koşa sana geldim. Gidelim diye. Seni duydum. Annenle konuşuyordun ya. Duydum.
Ya bir nefes al ana, bir de beni dinle.
Ya ana, dinlemiyorsun ki beni ama. Ya anacığım ben buraya niye geldiğimi, amacımı unutur muyum sence hiç? Ya Derya ile falan bir alakam yok benim. Esenler'e ulaşmanın en kolay yolu bu. Alacağım orayı bak sana söz. Geçeceğim oranın başına. Tamam ana. Tamam ana. Tamam ana, tamam. Tamam. Ben bu olayı anneme nasıl anlatacağım ya?
Sen ne yaptın bize be Derya? Ha? Sen ne yaptın bize?
Sen yaptın ya.
Sen öldürdün bizi, öldürdün.
Bırak, bırak delirdim bırak.
Nasıl delirmeyeyim? Nasıl delirmeyeyim? Telefon konuşması yüzünden nasıl terk edersin beni? Ne diyecektim ben anneme? Nasıl söyleyecektim seni? Bakma öyle. Senin babanla aynı şey değil. Ya sen bilmiyorsun ki hiçbir şey. Sen bilmiyorsun. Ben İstanbul'a niye geldim? Ne amaçla geldim? Seni görünce, gözlerinde kaybolunca neden vazgeçtim bilmiyorsun ki. Esenler diyorsun bana. Ne esenleri ya?
Geç bunları ya. Yukarıda nişanlın var senin. Yukarıda nişanlın var ya. Bir zamanlar bana yaptığını şimdi ona yapıyorsun. Esenler için daha önce Derya'yı kullandım, tutmadı. Şimdi Konyalı'nın kızı. Hı? Ama bravo. Çok iyi bir seçim yatırım.
Siz ne yapıyorsunuz burada?
Ne yaparız biz Büşra? İş konuşuyoruz. Seçimleri konuşuyoruz. Esenleri konuşuyoruz değil mi ya? Konuşursun.